İlim Yayma Cemiyeti Muharrem ayı ve Aşure Günü dolayısıyla Seyit Ahmet Bedevi Yükseköğretim Erkek Öğrenci Yurdu'nda aşure programı düzenledi. Gerçekleştirilen etkinliğe Merkez Çarşı Camisi İmam Hatibi Nevzat Erdebakoğlu konuşmacı olarak katıldı. Sunuculuğu yurt öğrencilerinden Mustafa Düzenli'nin yaptığı program, Ensar Camii İmam Hatibi Ramazan Toprak'ın Kur'an tilavetiyle başladı.
الله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Program yurt öğrencilerinden Ali Bayındır'ın Kerbela adlı şiiri okumasıyla devam etti.
Hicretin dördüncü yılı. Birer yıl arayla Medine'de iki doğum, iki bayram, iki ay parçası. Yeryüzünün en hayırlı dedesinin göz bebekleri doğuyor. Fatıma Zehra'nın körpecik fidanları, Ali Mürteza'nın eşsiz kahramanları. Siz onlara Allah'ın iki lütfu deyin. Birinin adı Hasan, diğerinin Hüseyin. Zaman, saadetli günleri yaprak yaprak okurken, onlar peygamber dizinde büyüdüler ve zaten onlar semada büyüdüler. Hasan'la Hüseyin birbirlerini yakalama oyununda buyurdular. Ha gayret Hasan, göreyim seni, yakala Hüseyin'i. Hazreti Ali, Ya Resulallah diyor. Hüseyin'den taraf olmanız gerekmez mi? Hüseyin daha küçük. Resulullah buyurdular. Baksana, Cebrail de Hüseyin'i tutuyor. Ha gayret Hüseyin, göreyim seni diyor. Diyorlar.
Çarşı Camii İmam Hatibi Nevzat Hoca konuşmasında şunları söyledi.
Muharrem ayının onuncu günü olan Aşure gününde bizleri bir araya getiren, bizleri bu amaçla bir araya gelmemize vesile olan Yüce Mevla'ya hamdü sena ediyor, Habibi Edibine selatu selam getiriyoruz. Yeryüzünü son ilahi din olan İslam güneşiyle aydınlattı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Mevlamızın kendisine kırk yaşında iken ilahi emirler vermek suretiyle İkra diye, oku diye emir ile başlayan Hazreti Kur'an'ı kendisine indirmeye başladıktan sonra O yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanları İslam'a davet etmeye başlamış, insanları ahlaklı olmaya, insanları birbirlerine karşı sevgi, şefkat ve merhamet duygusu, duyguları içerisinde olmaya, insanları öz evlatlarını diri diri gömmemeye, kısacası insanlığa insan olduğunu hatırlatan ilahi emirle İslam'a davet etmeye başladıktan sonra yeryüzünde hakkı ve hakikati kabullenemeyen, başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere ashab-ı kirama akla hayale gelebilecek her türlü eziyeti ve işkenceyi yapmaktan geri kalmamışlardır.
Yapılan duayla son bulan program çıkışında katılımcılara aşure tatlısı ikram edildi.